iki bin on, e, evet, e, on bir yıl önce babamı kaybettim. Babam Esad'ın Türk askerlerine savaşmaya gittiği yerde kayboldu, vefat etti. Ve onun intikamını ver, almak için de yani iki bin on sekizde ben söz verdim. Türk askerlerine söz verdim, Allah'a da söz verdim. Ve şu anda Türkiye'ye geldim. Babamın intikamını almak istiyorum ben. Vatandaşlık alayım, bana vatandaşlık e, versinler. Türk askeri olmamı sağlasınlar. Yani onu istiyorum ben. Babam mayın patladı. Mama, babam mayın şey, el bombası atmıştı. El bombasında patladı babam. Mutlu oldum. Mutlu oldum. Onlar orada yani bak şu anda Suriye düzeldi ya, mutluyum ben. Ama içimde hala bir acı var. Babamın acısı hala içimde yani her gece uyumadan babam aklımda. Yani onun intikamını almadan da bu acı dinmeyecek diye düşünüyorum ben. Ailem Suriye'de. Dedem e, bir yıl önce dedemi kaybettik zaten. Ben buraya geldim çalışmaya, aileme yardım etmeye. Ama baktım iş olacak gibi değil. Türkiye'de eğitim alıp Suriye'ye gidip savaşmak istiyorum ben. Ben geceleri uyuyamıyorum. P K K'nın, DAEŞ'in, Esad'ın bitmesini istiyorum artık. Yani babamın intikamını ya ben alamıyorsam da Türk askeri alsın yani. Bana da bir yardımda dokunsunlar, ben de almak istiyorum. Yani nasıl anlatayım size? Hani gece başınız ağrır ya, uyuyamazsınız. Ben on bir yıldır uyuyamıyorum. O sızıyla, o acıyla uyuyamıyorum ben on bir yıldır. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Türkiye'nin bana yardım etmesini istiyorum.
قاف ألف لام واو قاف الألف. بل نختار
نختار
يلا ايه.
فسبح بحمد ربك فسبح. Abi. Abi.
Adın ne senin?
Adım Yahya.
Yahya, kaça gidiyorsun?
Üçüncüye.
Üçüncü sınıfa gidiyorsun. Yahya, burada neler yaşandı? Bize biraz anlatabilir misin?
Tamam. Ha, DAEŞ'ler geldi, örgütler okulumuzu yıktılar, bizi özdüler abi. Evleri, bütün her yere mayın koydular, patlattılar her yeri.
Yahya, sen korktun mu o zaman?
Evet abi. Korktum. Annem dedi gel oğlum gel yanıma. Sarıldım anneme.
Yahya, e, çok savaş yaşandı mı burada?
Evet.
Okulunuz da yıkılmış.
Evet abicim.
Yahya, okulun yakılınca üzüldün mü?
Çok üzüldüm. Onlar bizim okum, okumamızı istemiyorlar. Büyüyüp doktor olmamızı istemiyorlar. Öğretmen olmamızı istemiyorlar abi.
Yahya, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Türk askeri olacağım.
Maşallah. Neden Türk askeri olacaksın?
Babamın intikamını almak için.
Babam burada mı öldü Yahya?
Evet.
DAEŞ'lılar mı öldürdü?
Evet.
Babanı özlüyor musun?
Evet. Çok üzüyorum babam. Yatın çık rüyamda görüyorum elini.
Baban aklına gelince neler hissediyorsun Yahya?
Her şeyi hissediyorum abicim. Bildiğin her şeyi hissediyorum.